Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika haberine göre Ankara'da akıllara durgunluk veren bir olay. Koronavirüs hastası öyle bir halde bulundu ki gerçekten şaşırılacak bir durum. Ankara'da salgın ile mücadele eden filyasyon ekiplerinin koronavirüs izini sürerken yaşadıkları ilginç olaylar şaşırttı. Öyle ki ekipler yaşadığı bu olay sosyal medyada en çok paylaşılan son dakika haberler arasında yer almış durumda. Altındağ İlçe Sağlık Müdürlüğü bünyesinde filyasyon ekibinin PCR testi pozitif olan kişiye müdahale için evine gittiğinde nelerle karşılaştıkları açıklandı. İşte yapılan açıklamada ise Emre Yoldaş, yazın düğünlerimiz oldu, kına gecelerimiz oldu, kapalı ortamlar yasaklandı ama vatandaşlarımız sokak düğünlerinde yer aldı. Biz de filyasyona gittiğimiz kişiyi ararken bir baktık ki sokak düğünü var. Adres ararken kime geldiniz, kimi arıyorsunuz tarzında sorular ile muhatap olduk dedi Emre Yoldaş. Mümkün olduğu kadar kişinin kimliğini hasta mahremiyeti açısından koruyoruz ama ulaşamadığımız durumda komşusundan, yakınından da bilgi alıyoruz. O sırada komşusundan birine denk geldik. Bu kişi nerede, tanıyor musunuz? Falanca kişi şurada halay başı, halay çekiyor deyince gerçekten de çok şok olduk ve şaşırdık. Hemen uygun bir şekilde müdahale ettik ve hastayı oradan uzaklaştırdık dedi Emre Yoldaş. İşte bizim koronavirüse yakalanmış, izolasyonda olması gereken hastalarımız ülkemizde halay başı, halay çekerekten korona olmasını aldırmadan diğer insanlara da bulaşı devam ettirecek şekilde o kadar rahat bir şekilde günlerini geçirmişler. Hala da geçirmeye devam edenler maalesef var. Bundan dolayı koronavirüs biter mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterin. Şimdilik hoşça kalın.